Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlere isbike nasıl kiralanır basitçe tüm bilmeniz gereken detaylarla birlikte anlatacağım. O zaman videoya geçelim.
Hold me close till I get up.
Evet, bütün bisikletler yerinde. Arkadaşlar öncelikle bisikletlerin frenlerini kontrol etmeniz gerekiyor. Lastiklerini, zincirlerini. Daha sonra uygunsa size sabahın ışıklarıyla biraz ıslanmış uygun olanı seçtiğinizde şifrenizi girip kullanıma hazır hale geliyor. Bu kadar basit. Tabii şifreyi girmek için öncelikle isbike uygulamasını telefonunuza indirip üye olmanız gerekmektedir. Eğer üyeliğiniz varsa telefon numaranızı girdikten ve gelen şifreyi yazdıktan sonra uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Uygulamadan nasıl bisiklet kiralarım? Uygulamada öncelikle karşımıza üç farklı yıllık abonelik paketi çıkmakta. Birincisi avantajlı yıllık abonelik. Eğer İsbike'ı çok aktif kullanmayı planlıyorsanız, özellikle bir ulaşım aracı olarak kullanmayı düşünüyorsanız yıllık ücreti yetmiş T L olan bu paketi tercih edebilirsiniz. Çünkü bu pakette ilk otuz dakikaya kadar olan kullanımlar ücretsiz. İkinci paket ise standart yıllık paket. Bu pakette yıllık yirmi üç T L abonelik ücreti ödeyerek kullandığınız kadar ödersiniz. Diğer paket ise üye olmadan kredi kartı ile yapılan kiralamaları kapsar. Kiosklardan bu şekilde kiralarsınız. Fakat bildiğim kadarıyla iki bin yirmi pandemi sürecinde kiosklardan işlem yapılmıyor. Dolayısıyla diğer paketlerden birisini tercih etmelisiniz. Ayrıca üyelik işlemlerinizi aktif ettikten sonra tek fiyata üç bisiklete kadar kiralama yapabilirsiniz. Örneğin standart üyeliği seçtiyseniz eğer bir saatlik kullanım için üç bisiklete kadar sadece üç buçuk T L ödersiniz. Unutmayın, abonelik ücretleri sizin aktif bakiyeniz değildir. Bisiklet kiralama için bakiyenizde en az on T L bulunması gerekmektedir. Üyelik işlemlerini tamamladıktan sonra bisiklet kiralama nasıl yapılır? Öncelikle uygulamadan müsait bisikletler var mı diye kontrol edin. Daha sonra bisiklet kiralama noktasına ulaşın. Bakiyeniz müsait olduğunda tek kullanımlık kodu alın. Kodun on beş dakikaya kadar geçerlilik süresi olduğunu unutmayın. Bisiklet kiralarken verilen kodu bisikletin yanındaki tuşlu alana girin. Eğer hata veriyorsa üyelik bilgilerinizde eksiklikten kaynaklanıyor olabilir. Bu durum için yardım almak isterseniz Alo yüz elli üçü arayıp yardım talep edebilirsiniz. Size gerekli desteği vereceklerdir. Bir sorunla karşılaşmadan kodu alıp tuşlama yaptıysanız onay sesiyle beraber bisikleti kendinize çekin ve kiralama başlamıştır. Güvenli ve keyifli sürüşler. Evet, kiralamayı bitirmek için de yapmanız gereken şey çok basit. Şu bisikletin önünde bulunan magnetimsi demir aleti şöyle usulca yerine yerleştiriyorsunuz.
Daha sonra işlem e, gerçekleşiyor. Evet. Teslim edildi yazısı geldi. E, artık bisikletimizle vedalaşabiliriz. Kiralamayı bitirdikten sonra ne kadar ücret kesildiğini, hangi rotada sürüş yaptığınızı, ne kadar mesafe kat ettiğinizi, ne kadar kalori yaktığınızı ve toplam ne kadar sürüş yaptığınızı kontrol edebilirsiniz. Ayrıca bu aktivitenizi uygulama üzerinden sosyal medyada veya arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.
Don't overthink it, just let it sink in and you'll be fine. Unwrap yourself from the finger, say what's on your mind. Or don't say anything at all, just take the fall. I think he gets it anyway. You know what paperweights are for, but she thinks they're for people now. It's such a shame. And I'm not anybody's anything, and you're not anybody's anything either. Wish I could let you be the one to change that, change that. Don't lose sleep over it, reliving every word in your head. It's getting
Şu güneşin güzelliğine bakar mısınız ya, yansımasına?
on the other side of the bed.
Hop.
Don't do anything.
Belediye çok çalışmamış buralarda.
Typical, the patterns of his tired breath. You know better not to call him just to talk, avoiding paperweights again. And I'm not anybody's anything, and you're not anybody's anything either. Wish I could let you be the one to change that, change that, oh, change that,
Bir evlilik teklifi edilmiş sanırım burada. Sıcak gözüküyor, fazla uzaklaşmış olamazlar.
change.
Evet. Pisliklerinde oldukları gibi bırakmışlar. Sonra ülke neden gelişmiyor?
And I'm Not anybody's anything.
Evet, gezilmesi gereken mükemmel bir bisiklet yollarından bir tanesi daha burası. Bir sabah sizi de uykunuzdan feragat edip
That change.
böyle doğa harikası bir yerde bisiklet keyfi yapabilirsiniz. Aynı zamanda sağlıklı yaşamda bir adım önde olmuş olursunuz.
You're not anybody's anything.
İnanın insanın güzel gününün güzel geçmesi için mükemmel bir aktivite. Yine bu şekilde başlamak insana gerçekten yaşadığını hissettiriyor. Şimdi buradan çıkıp farklı bir bisiklet yoluna geçeceğiz.
Don't overthink it, just let it sink in and you'll be fine. Unwrap yourself from the finger, say what's on your mind. Or don't say anything at all, just take the fall. I think he gets it anyway. You know what paperweights are for, but she thinks they're for people now.
Manzara şahane.
It's such a shame. And I'm not anybody's anything. And you're not anybody's anything either. Wish I could let you be the one to change that, change that. Don't lose sleep over it, reliving every word in your head. It's getting harder to pretend he's on the other side of the bed. Don't do anything at all except recall the patterns of his tired breath.
Size de günaydın. Size de günaydın.
You know better not to call him just to talk, avoiding paperweights again.
Size de günaydın.
And I'm not anybody's anything. And you're not anybody's anything either. Wish I could let you be the one to change that, change that.
Oh, change that, that, change that.
Evet, gerçekten erken kalkmaya değer bu manzarayı görmek, bu keyfi yaşamak.
That. And I'm not anybody's anything, and you're not anybody's anything either. Would you let me be the one to change that, change that? And I'm not anybody's anything, and you're not anybody's anything either. Wish I could let you be the one to change that.
Hava harika. Ne sıcak ne soğuk.
Don't overthink it, just let it sink in and you'll be fine. Unwrap yourself from the finger, say what's on your mind. Or don't say anything at all, just take the fall. I think he gets it anyway. You know what paperweights are for, but she thinks
Evet, bundan sonra eee, yolun keyfini tek başıma çıkarmak istiyorum. Bu videonun bu kısmına kadar benimle bu keyfi paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Tabii videonun burasına kadar izleyenler için. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın.
wish I could let you be the one to
<clears throat> Suyun güzelliğine bakar mısınız ya, tertemiz. Evet, videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu günler. Sevdikleriyle beraber iyi yaşamlar dilerim. Umarım her şey gönlünüzce istediğiniz gibi olur. Hayattan keyif almasını bilenlere selamlarımı yolluyorum.
all except recall the patterns of his tight braids. You know better not to call him just to talk, avoiding paperweights again.
Hayat sadece yaşamasını bilenlere güzeldir. Siz de yaşama değer katacak, kendinize değer katacak şeyler yapın. Kendinizi mutlu etmeye çalışın. Stresten kaçmak için yollar edinmeye çalışın.
Anything I
Varsa sizin de anekdotlarınız benimle ve videoyu izleyenlerle paylaşın lütfen. Mutlu bir hayat sizinle olsun.
change that.
Görüşmek üzere.
Oh, change that, that, change that, change that, change that.